Değerli perdeciler, tarihler 5 Mayıs 2023'ü gösterirken Sivas merkezli Caner Toptan Perde'nin Antalya Manavgat Turan Prince'te düzenlediği tatil etkinliğinin ikinci günündeyiz. Hepinize merhabalar. Efendim yine karşınızda alıştığınız, tanıdığınız bir yüz var. Hatırlayacaksınız daha önceki tatil etkinliklerinden ya da fuarlardan. Biz beyefendiye sık sık mikrofon tutarız. Çünkü çok köklü eski bir perdeci. Babasından devraldı mesleği. Karadenizli bir meslektaşımız Sayın Ahmet Turan bizimle birlikte. Ve özen gösterir bu tür davetlere de katılmaya. Ayrıca Sayın Selim Topçu'nun da sevgili oğlu Can bizimle birlikte. Can'a tabii ki Ar-Ge bölümünü soracağız. Bu ürünleri nasıl hayata geçirmişler ama şu anda biz Ahmet Turan'ı tekrar tanımak istiyoruz izninizle. Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Emel Hanım, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sizi gördük, çok mutlu olduk. Gözlerimiz arıyor sizi.
Allah razı olsun sizin güzelliğiniz.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Giresun'a gidelim, şöyle bir mağazayı hatırlayalım.
Evet. 1974 kuruluş, daha öncedensi var. O zaman yorgancılıkla başladık. 74'te sonra perdeye döndük. İşte odur budur devam ediyoruz.
Evet, Karadeniz'in tamamı yorgancılık değil mi?
Tabii hep baba mesleği hep.
Perdeye sonra dönüş. Evet, evet,
Ondan sonra biz geldik meydana işte. Bizden sonra da perde başladı.
evet.
Öyle yürüyüp gidiyoruz.
Ve Karadeniz'de sektörümüzde Turan ailesi meşhurdur.
Tabii.
Bütün Turanlar perdeci.
56 köy, 56 hane, 56'sı da perdeci diyebilirim yani.
Maşallah, maşallah.
Evet.
Efendim şimdi biliyorsunuz Caner Toptan Perde'nin ortaklarından Sayın Hüseyin Er Karadenizli.
Evet, Trabzonlu hemşerim.
Sizin de dostunuz.
Evet.
40 yıllık bir dostluğumuz var. Selim'le de hemen hemen 25 yıldır bir dostluğumuz var.
Evet, evet.
Allah inşallah bozmaz. Böyle devam ederiz.
Evet. Ne güzel efendim, bu yıl ilk defa gerçekleştirdikleri tatil etkinliğine sizleri davet ettiler.
Evet.
Sezon başlarken güzel oldu. Antalya'da şansımıza sıcak, güzel.
Sıcak, güzel. Evet. Çocuklar eğleniyor.
Çocuklar denize girdi.
Çok güzel.
Evet, evet, evet. Siz de ailece geldiniz.
Evet, ailece geldik.
Sizin delikanlılar büyümüş, tanıyamadık.
Büyüdüler. Evet. Buralarda büyüttük daha doğrusu, öyle <laughs> diyelim.
Evet, evet, evet.
Buralarda büyüttük.
Evet, evet. Efendim şimdi bu güzel aile için, Caner Toptan Perde için ne diyeceksiniz? Selim Bey ile Hüseyin Bey'in iş ortaklığı 3 yıl önce başladı.
Evet.
Dostluklarını bu ortaklıkla taçlandırdılar. İyi yaptılar mı bir araya gelmekle?
Aynen öyle. Tabii ki.
Görüşleriniz neler?
Tabii ki. Allah'ım yollarını, baktıklarını açık etsin. İkisi de çok güzel kardeşim benim.
Evet.
Elimizden geldiği kadar destek veriyoruz ama şunu söyleyeyim sana. Ben kendi mağazamda %90 onların malını satıyorum.
Maşallah.
Çünkü onlar benim dostum, arkadaşım, eşim, dostum. Hep bir aile gibiyiz. Ailece görüşüyoruz.
Evet.
Ailece her şeyimizi paylaşıyoruz. Bu zamana kadar X firmaların malını sattıktan oldu. Bize madalya mı verdiler? Vermediler. Ne oldu? Hiçbir şey. Biraz da arkadaşlarımızdan alıp onları kalkındıralım ki onlar da yollarına yürüsünler. Yani öyle diyeyim.
Evet.
Ben kardeşlerimin yanındayım.
Evet. Efendim şimdi Can'a mikrofon uzatalım. Bu ürünlerin Ar-Ge çalışmaları nasıl hayata geçmiş? Yorucu olmuş mu? Tabii biz şimdi karşımızda tabii yüzün üzerinde havuz ürünü görüyoruz ama bu yüzün üzerindeki havuz ürünleri bizim 10 dakikada baktığımız ürünlerin altyapısı aylarca sürüyor biliyorsunuz.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Can bu konuda neler söyleyecek? Daha sonra da ben size ürünleri beğenip beğenmediğinizi soracağım. İzninizle biraz bekleteceğim.
Tabii ki.
Can, yüzünü şöyle kameraya dön. Efendim Can, Sayın Selim Topçu'nun sevgili oğlu. Tabii babası kadar başarılı. Çünkü perdelerin arasında büyüdü. Yani kumaşın tozunu yutarak büyüdü. Dolayısıyla babasının izinden yol alıyor. Perakendecilik hayatının arkasından toptancılığa da atılmaları çok iyi oldu. Can, neler söyleyeceksin? Önce seni tanıyalım. Sadece Can olarak tanıyoruz seni. Selim Topçu'nun oğlu olarak biliyoruz.
Can Ahmet Topçu ben. 22 yaşındayım. Yaklaşık 11-12 yaşından beri bu ilk perakende kendi işimize başladığımızdan beri babamın yanında sizin de dediğiniz gibi bu işin tozunu yutarak bu işin içerisinde büyüdük.
Sonrasında işte bu toptan işine atılmaya başladık. Ya bizim için aslında bu 2 senelik veya 3 senelik bir süreç değil, 5-6 sene öncesinden kendi aramızda konuşulmuş, tartışılmış, hani sektör araştırılmış, hangi bölgede hangi malları satabiliriz, müşteriye nasıl daha iyi hizmet verebiliriz. Bunun uzun uzun altyapısını oluşturduktan sonra bu işe Bismillah dedik ve başladık. Şöyle ki piyasayı bizim işimizde siz tabii daha iyi bilirsiniz. Takip etmek gerekiyor. Bir yerde takılı kalmamak gerekiyor. Burada baktığınız tüllerin de çoğunun farklı fabrikalarda, farklı firmalarla anlaşılmış, görüşülmüş, araştırılmış ürünler. Sizin de dediğiniz gibi aylar süren çalışmaların sonucu burada sergilenen ürünler. Ben Ahmet abiye de ayrıca yine teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsun bizi kırmadı, etkinliğimizde de katıldı. Bu işe ilk başladığımızdan beri de bizim çok iyi müşterimizdir. Çok iyi de dostumuzdur. Aşağı yukarı bu şekilde.
Can, pazar ağını da soralım.
Evet.
Yani sevgili ortağınız Hüseyin Er Karadenizli. Mutlaka Karadeniz'in batısından doğusuna kadar varsınız. Evet. Ama başka nerelerde varsınız?
Biz Doğu bölgesinde Erzincan'dan başlayıp Van'a, Kars'a kadar şu an müşterilerimize hizmet veriyoruz. Bölgelerimiz burasıyla sınırlı değil tabii ki. Ankara bölgesine hizmet veriyoruz. İç Anadolu bölgesinde Sivas ve yöresi yine hizmet verdiğimiz yerler. Karadeniz bizim bu işe başladığımız bölge aslında. Ama yine dediğim gibi sadece Doğu bölgesi, Ankara veya Karadeniz bölgesi değil. Türkiye'nin tamamına yavaş yavaş artık hizmet vermek istiyoruz. Farklı bölgelere, farklı coğrafyalara da açılmak istiyoruz. Etkinliğin aslında amaçlarından biri de buydu. Bu yüzden inşallah diğer bölgelere de yavaş yavaş girmeye başlayacağız.
Can, bir şey sormak istiyorum. Şimdi bugüne kadar üreticilerimiz ve toptancılarımız hep Bursa civarından. Denizli, Bursa, Çorlu, İstanbul. Yani Batı zihnini biraz zihniyetini kırdık. Toptancılarımızın artık İç Anadolu'dan, Doğu'dan, Güneydoğu'dan çıkmaları da benim ayrıca hoşuma gidiyor. Yani Sivaslı bir toptancımız, inanın bir İç Anadolu olarak ben kendi adıma çok gururlanıyorum.
Ya şöyle ki bu işi yapmak için önümüzde herhangi bir engel yoktu. Hüseyin abimiz de babam da 30-35 senedir, 40 senedir bu işin içerisinde ve perakende kökenli oldukları için müşteri neyi beğenir, nihai müşteri ne hoşuna gider, bunları zaten biliyoruz. Mal alıyoruz, mal satıyoruz, malın kalitesini bilebiliyoruz. Yani bu yüzden işe atılmamızın önünde herhangi bir engel yoktu. Bağlantılarımız kuvvetli, network'ümüz geniş. Bunları kullanmak istedik bu işle birlikte.
Ve yüreğinize sağlık. Bu tatille de çok iyi oldu. Pekiştirmiş oldunuz, taçlandırmış oldunuz. Tekrar döneceğim sana Can.
Evet Ahmet Bey. Efendim oradan gelme diyorlar.
Efendim, efendim. Bak o da Hüseyin Er'in kızı.
<laughs> Evet, evet, evet.
Yanıma gel.
Maşallah, maşallah.
Gel.
Şu ürünü mesela şu ürünü hakkında konuşalım. Can dedi ya uzun süre sürdü bunların argeleri diye.
Ablacığım, tabii ki yani şimdi bunda bir emek var.
Tatlım yanıma gel. Bu tarafa gel.
Bunda bir emek var.
Evet.
Şunun dengesini, ipini bulup bu duruma getirene kadar bir ay uğraştılar.
Evet.
Anlatabildim mi?
Sordular tabii size.
Tabii ki yani bunu getirdiler, işlenmemiş, bu nasıl olur, gider mi, yapılır mı, edilir mi, gidilir mi?
Hı hı.
Dedik ki bir çalışalım, bir asalım bakalım oluyor mu, olmuyor mu? Ondan sonra ki oldu ki biz de bunu getirdik, buraya astık.
Çok güzel bir ürün.
Yani.
Ben bu ürünü çok beğendim.
Hediye edelim size Emel Hanım.
<laughs> Sağ olun, her yer perde.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Bak burada çok güzel mesela şu cızgalılar.
Evet.
Harikulade yani.
Evet.
Emeklerine sağlık. Emeklerine sağlık arkadaşlarımızın. Biz de elimizden geldiği kadar bunları tüketmeye çalışacağız.
Bunlar uzun süre koşacak zaten buralarda.
İnşallah tabii ki, tabii ki.
Zaten 2023'ün de modasını bu arada kavramış oldu.
Hep düz, aynen öyle.
Evet, evet, evet.
Hep düz, cızgılı.
Ahmet abicim izninle bir de bayan gözüyle değerlendirelim bu ürünleri. Sayın Hüseyin Er'in sevgili kızı Beyza burada.
Evet.
Beyza bir bayan gözüyle şöyle ürünlere bakalım, ne diyorsun?
Ben hepsini çok beğendim. Herkese geldiği için teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Yani babanı ve Selim amcanı başarılı buluyor musun bu konuda?
Tabii, evet.
Can'ı başarılı buluyor musun?
Evet, kesinlikle. Başarılı buluyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İyi tatiller.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Herkesle ayrı ayrı ilgileniyorsun. Çok mersi.
Teşekkürler. Sağ olun.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Emel.
Bu güzel ailenin yanında olduğunuz için, dostluğunuzu gösterdiğiniz için.
Her zaman, her zaman, her zaman. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizler de hoş geldiniz. Bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadınız.
Sağ olun.
Biz size teşekkür ederiz Emel Hanım.
Sağ olun.
Siz sağ olun.
Evet Can, seninle kapatalım programımızı. Kamera yaklaşsın. Can, Türkiye genelindeki tüm dostlarına sezonun başında seslensin. Gelene gelmeyene sezonun başında neler söyleyeceksin?
Şöyle biz bir Halil İbrahim sofrası kurduk ve bunu büyütmek istiyoruz. Türkiye'nin tüm yöresinden, tüm bölgelerinden bütün perdeci tanıdık arkadaşımız olabilir veya hiç tanışmamış olduğumuz insanlarla tanışıp bir dostluk kurmak istiyoruz. Bu sadece ticaret anlamında da değil, insan insana her zaman lazımdır ilkesini benimseyip daha fazla insana ulaşmaya, daha fazla sektör mensubuna ulaşmaya gayret ediyoruz.
Efendim o süreçte de biz de Perde Satıcıları Haber Portalı olarak sizin yanınızda olma gayreti içerisinde olacağız. Sağ olun, var olun, yüreğinize ve kesenize bereket.
Sizlere de Aydın Bey'e de size de ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Evet değerli dostlar, biz Caner Toptan Perde'nin tatil etkinliğinde bulunmaya devam ediyoruz. Değerli dostlarla güzel bir tatil gerçekleştireceğiz. 7 Mayıs 2023 tarihinde tatilimiz son bulacak.